Ameliyatsız ağrı tedavileri çok farklı şekillerde yapılabilmekte. Ama hangi hastalara gerekiyor? Şöyle tabir edebiliriz. Ameliyat gerektirmeyen ancak ağrılarını, sıkıntılarını, problemlerini diğer yöntemlerle çözememiş hastalara ağrısız, sızısız, direkt nokta atışı şeklinde yapılan enjeksiyonları içeriyor diyebiliriz. Hastalar cerrahi müdahaleye gitmeden veya cerrahi müdahale gereksinimi olmadan görüntü altında direkt sorunlarının olduğu seviyeye bir iğne yardımıyla ağrı tedavisine ilişkin ilaçları verdiğimiz müdahaleyi içermekte. Bu nedenle hastaların aslında bu tedaviden nokta atışı olması nedeniyle çok fayda görme olasılıkları yüksek. Ve genellikle de bu işlemin etkisi hastalarda çok uzun olmakta. Bu nedenle hastalara uygun olanlarına bu tedaviyi öneriyoruz. Tüm hastalarımıza geçmiş olsun diliyorum.